Herkese merhaba. Bugünkü tarifimiz patlıcanın belki de en güzel hali olan babagannuş tarifi. Diğer adıyla patlıcan salatası. Malzemeler: dört adet kemer patlıcan, üç dört adet domates, bir küçük kuru soğan, üç dört adet yeşil biber, bir adet kapya biber, bir adet limon, bir tutam maydanoz, zeytinyağı, damak tadınıza göre sarımsak, tuz, pul biber. Patlıcan, domates ve biberleri közlüyoruz. Közleme işlemini yakınınızda varsa mahalle fırınına gönderebilirsiniz ki ben fırına gönderip közlettim. Ama siz dilerseniz ocak üstünde veya kendi fırınınızda bu işlemi yapabilirsiniz. Özellikle közlenmiş patlıcanlarımızı sıcakken soyuyoruz. Eğer sıcakken soyulmazsa patlıcanlar soğuduktan sonra çok zorlanırız. Közlenmiş malzemelerimizin hepsini soyup kenara alıyoruz. Temizlemiş olduğumuz malzemeleri doğruyoruz ve karıştıracağımız kaba alıyoruz. Herkesin görsel ve damak zevki farklı olduğundan doğrama şekli kişiye göre değişebiliyor. Ben küçük küçük doğramayı tercih ediyorum ama siz daha büyük doğrayabilirsiniz veya robottan geçirebilirsiniz. Ama benim tavsiyem küçük küçük doğramasıdır. Benim verdiğim adetler kendi damak tadımıza göre ama siz istediğiniz malzemeyi azaltıp çoğaltabilirsiniz. Veya malzemeniz elinizde çoksa hepsini közleyip temizledikten sonra saklama poşetlerinde dondurucuya koyabilirsiniz. İhtiyacınız olduğunda dondurucudan çıkarıp buzu çözüldükten sonra yine babagannuş yapabilirsiniz ve tadından hiçbir şey kaybetmez. Ben mevsiminde bütün malzemeleri fazla alıp közletip dondurucuya saklıyorum. Bu şekilde her mevsim salatamı yapabiliyorum. Aslında bütün çevrem çok küçük doğradığım için biraz benden şikayetçi ama yapacak bir şey yok. Artık alışmışım, el alışkanlığı. Çok fazla büyük doğrayamıyorum. Son işlem olarak da sarımsaklarımızı ezip doğruyoruz. Ha, sarımsak fazla sevmeyen insan için de bir tane de sarımsak koysanız yetebiliyor. Doğrama işlemi bittikten sonra normal salata sosu gibi bir miktar zeytinyağı, limon, tuz ve acı sevenler için dilediğiniz miktarda pul biber atıp güzelce karıştırabilirsiniz. Ben bu tarifte eklemedim ama nar ekşisi de güzel tat verir. İsterseniz ekleyebilirsiniz.